Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza bir spor videosuyla değil de bir parkur yapacağız. Evin çatı katına en kötü 5 hareketten oluşan bir parkur ve yanımızda yine Mami var. Mami var.
Yani.
Mami ile bugün ne yapacağız Mami?
Parkur.
Parkur.
Cezalı.
Cezalı parkur yarışması yapacağız. Parkurda en kötü 5 hareket bulunacak ve parkuru en son bitiren burada envai çeşit evin içinde değişik işler yaparak cezalar yaptıracağız ona. Büyük ihtimalle Mami'den kaybedecek.
Yani. Görürüz onu parkurda.
Parkuru ilk önce dizayn edeceğimiz yeri gösterelim değil mi Mami?
Evet.
Burası şu an bu şekilde, yaklaşık bir yarım saat sonra çok değişik bir hal alacak. Şöyle tam şu boşluk arasına bir parkur düşeceğiz. En kötü 5 hareket olmasını planlıyoruz.
Aa, şuraya falan ne yaparız?
He? Oraya da mı yapalım? <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, ufak bir parkuru yaptık. İlk önce ufak bir parkurla başlıyoruz. Parkurda ilk önce şöyle bir sistem uydurduk. Burada ilk başladığın sahnede burada 5 kere arda arda takla atıyorsun.
Ben göstereyim. Böyle geliyorum geri.
1, 2, 3, 4, 5 tane takla yaptıktan sonra televizyonun üzerinde aynen 1, 2, devam et, 3, 4, 5 tane yapıyorsun.
Buradan şöyle. Bak ben şimdi ya yapıyorum işte.
Sonra geliyorsun bu çıtala dönüyorsun.
5 kere dönüyorum.
5 kere çıtala döndükten sonra buradan uçarak
Dönün işte. Göstereyim ben.
atlamamaya.
Allahu Ekber.
Atladığın geliyorsun ve buna dokunduğunda olay bitiyor. Saniyeyi durduruyoruz ve en düşük saniyeyi yapan kazanan taraf oluyor. Kaybedene, yani büyük ihtimalle sen kaybedeceksin ama
Görürüz. Sen öyle olduğun için
o zaman senle başlıyoruz mu?
başlayalım.
Bak buton burada.
Saniye.
Buton burada. Saniyeyi telefondan yapacağız. Telefon.
Kameramanın telefonunu alıyoruz. <laughs>
Şimdi baba ilk sen mi yapıyorsun?
Evet. Şunu şuraya.
Yoksa taş kağıt makas mı yapıyoruz?
Taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas mı? Tamam.
Bir de biter.
Bir de.
Evet.
Tam kapat gözlerini.
Ya sen hile yaparsın.
Kapat. 3, 3, 2, 1.
<laughs>
Sen mi yendin? <laughs> Tamam o zaman ben başlıyorum. Buton masanın üstünde. Okey. Sen de buradan başlatacaksın.
Burada olsun ya.
Tamam. Sen de buradan başlat.
Şimdi.
Besle. 3.
2, 1, başla. Abi yıktın ortalığı.
<laughs> Ya sen üstünden zıplamıyorsun.
4, 5.
15.
Dur dur. 2 saniye geç durdurdu.
25.
3 saniye 25.
25 diyelim.
25 saniye. Şimdi bekle Mami.
Sen burayı bozdun ya. Haksızlık var. 25 saniye.
Şimdi sıra sende. Bekle.
Peki ya ben de 25 saniye yaparsam?
Sen yap da. Lan saniyesine durdurmadın. <laughs> Hadi. 3, 2, 1, başla.
3 4 5 6
2,
4
4, 5.
1
Kazandım, kazandım.
2
Kazandım.
4.
<laughs> Hızlı oldu. Hop. 33.
Of ya.
<laughs> Aa! Ne oldu? Ne oldu?
Ne istiyorsun ya?
Evet şimdi. Aslanım koş. Aşağıdan bana bir hemen.
Ne yapalım?
Hemen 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 hemen.
He, ne istiyorsun söyle.
İkinci periyot var daha. Hemen bana iki dilim pasta kapı geliyorsun.
2.
Koş. Ha! <laughs> Birazdan onu mahvedeceğim. Pastacımız geliyor. Günün kaybedeni ne oldu?
Ben daha öbür turlar da var. Ben seni rezil etmezsem.
<laughs> Muhammed be, kaybetmeye mahkumsun. Çok sağ ol. Arkadaşlar bugünkü parkurumuz bu kadar.
Yuh.
Yarın daha farklı havuzlu bir parkurla geleceğiz. Ufak bir havuzumuz olacak. Günün kaybedeni de burada baygın şekilde yatıyor.
Lan başka
Kanalımızın böyle daha çok videolar çekmesini falan istiyorsanız kanalı beğenip abone olmayı
unutmayın.
unutmayın.
Ya da unutabilirsiniz.
<laughs> Çak. Kaybeden.